Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere sunucu çalıştırması başarısız olduğu tarzında bir hata aldığınızda ne yapmanız gerektiğinizi göstereceğim. Öncelikle hatamıza bakalım. Bekledim, MP4 dosyasını çalıştırmaya çalıştım. Daha doğrusu medya uzantılı dosyalarda genelde bu şekilde bir hata alıyoruz. Bekliyorum hala. 1, 2, 3. Tutmadı. Genelde tutmuyor zaten. Durdurayım yapsam şunu. Dur. Evet, geldi. Hata arkadaşlar bu. Sunucu çalıştırması başarısız oldu hatası. Bu şekilde bir hata aldığımız zaman direkt görev yöneticisini açın. Görev yöneticisini açtıktan sonra buradan Windows Media Player'ını bulun. Windows Media Player. Gördüğünüz gibi Windows Media Player yanıt vermiyor diyor. Buna gelin, sağ tıklayın ve görevi sonlandır deyin. Ve şimdi tekrardan deneyelim. Bakalım sorunumuz çözüldü mü?
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sorun burada çözüldü. Bu kadar basit ve bu kadar kolay. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Berk Kurt, Berkmeno.